Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün birlikte hücre zarında madde taşınması konusuna göz gezdireceğiz. Burada arkadaşlar önemli olan e, oldukça fazla noktalar var. Bunlarla ilgili sizlere pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, hücre zarından madde taşınmasını temelde ikiye ayırıyoruz. Küçük moleküllerin zardan geçişi ve büyük moleküllerin zardan geçişi. Öncelikle biz küçük moleküllerin, yani zaten zardan geçebilecek boyutta olan moleküllerin taşınmasına bakalım. Öncelikle arkadaşlar ben size bunu nasıl gruplandırdığımızı bir kağıt üzerinde göstermek istiyorum. Küçük moleküllerin zardan geçişi diyorum ve büyük moleküllerin zardan geçişi diyorum. Arkadaşlar küçük moleküllerin zardan geçişinde iki yolumuz var. Pasif taşıma yapabiliriz ya da aktif taşıma yapabiliriz. Tekrar söylüyorum, küçükten kastımız zardan geçebilecek boyutta olması. Pasif arkadaşlar bize şunu çağrıştırsın. Ee, aktiften öncelikle yola çıkayım. Aktif bize enerjinin gerekli olduğunu hatırlatsın. Pasif ise bize enerji gerektirmeden yapabileceğimiz geçişleri hatırlatsın. Arkadaşlar pasif taşımanın içinde difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve ozmoz olayını inceleyeceğiz birlikte. Daha sonra aktif taşımayla ilgili size bilgiler vereceğim ve büyük moleküllerin zardan geçişine birlikte geçeceğiz arkadaşlar. Burada da iki yolumuz var. Endositoz ve egzositoz. Büyük halde zardan direkt geçiremeyeceğimiz molekülleri endositoz ya da egzositoz yoluyla e, zardan alışveriş halinde e, tutabiliriz. Fakat arkadaşlar pasif ve aktif taşımada ister hücre içine ister hücre dışına doğru yapabiliriz. Ama buradaki kodumuz da şu. Endo içeriye doğru maddelerin geçişiyle ilgili bize bilgi verecek. Egzo ise maddelerin hücrenin dışına doğru taşındığı hakkında bize bilgi verecek. Endositozu da ikiye ayıracağız arkadaşlar. Fagositoz ve pinositoz. Pinositoz, evet. Şimdi arkadaşlar fagositoz katı moleküllerin bize zardan geçişini gösterecek. Pinositoz da sıvı çözelti içindeki moleküllerin zardan nasıl geçtiğini bize gösterecek. Bu çerçevede arkadaşlar bilgilerimize geri dönelim.
Evet, pasif taşıma ne dedik? Pasif bize neyi hatırlatacaktı arkadaşlar? A T P'nin harcanmadığını. Bu yüzden de e, taşıma yaptığımız e, mekanda, bölgede canlılık faaliyetlerinin olup olmadığı bizi ilgilendirmiyor. Örneğin arkadaşlar e, bunu bir e, şu an bulunduğumuz ortamda da gerçekleştirebiliriz. Bir hücrenin içinde de gerçekleştirebiliriz. Enzimler pasif taşıma sırasında görev almaz. Pasif taşımanın en belirgin örneği arkadaşlar maddenin çok olduğu yerden az olduğu yere doğru taşınmasıdır. Ve ortam yoğunlukları eşitlenince pasif taşıma sona erer arkadaşlar. Örneğin şöyle söyleyelim. Pasif taşımamızın altına yazalım yine. Bir, birinci ortamımız ve ikinci ortamımız olsun. Burada yüzde yetmişlik bir tuz çözeltisi olduğunu düşünelim. Burada da yüzde yirmilik bir tuz çözeltisi olduğunu düşünelim arkadaşlar. Burada tuzun geçişi için biz ne söyleyebiliriz? Tuzlardan geçebilecek bir molekül çoktan aza doğru geçecek. Yani yetmişten yirmiye doğru geçiş yapacak. Ve burada ne dedik? Ortam yoğunlukları eşitlenince biter. Ne zaman eşitlenir arkadaşlar? yetmiş, yirmi, doksan. Demek ki her iki tarafta yüzde kırk beşlik bir yoğunluğa ulaştığı zaman buradaki madde alışverişimiz duracaktır. Ee, burada arkadaşlar pasif taşıma türlerine geçelim aktif taşımadan önce. Basit difüzyon dediğimiz arkadaşlar taşıyıcı proteinler olmadan hücre zarından direkt olarak maddelerin geçmesi. Yine bunu size çizerek göstermek istiyorum. Şöyle fosfolipid tabakasını daha önceki videolarımızda da sizlerle paylaşmıştık. Şöyle bir görüntümüz vardı değil mi arkadaşlar? Buradan eğer herhangi bir taşıyıcı protein kullanmadan molekül bu fosfolipid tabakası üzerinden şöyle geçiş yapabiliyorsa, yine tanımımıza uygun yapalım. Çok olduğu yerden az olduğu yere doğru bu şekilde herhangi bir protein kullanmadan geçiyorsa buna biz basit difüzyon diyoruz. Ve basit difüzyonu genellikle gazlar için kullanıyoruz ve bazı iyonlar için kullanıyoruz arkadaşlar. Kolaylaştırılmış difüzyondaysa daha büyük moleküllerin, yani yine zardan geçebilecek ama gazlara göre daha yoğun olan moleküllerin geçişi için kullanacağız ve burada bazı taşıyıcı proteinlerin şöyle rol aldığını göreceğiz arkadaşlar. Bu sefer moleküllerin bu taşıyıcı proteinler üzerinden yine geçtiğini göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar yine monomer yapıda olan ama gazlara göre daha büyük olan glikoz gibi, amino asit gibi ya da su, biliyorsunuz yağda yağı çözücü bir etki gösteremediği için yine buradaki e, taşıyıcı proteinleri tercih ediyor. Bu moleküllerin geçişi için söz konusu. Dikkat ederseniz arkadaşlar yağ asidi demedim, gliserol demedim. Çünkü onlar zaten yağ tabakası üzerinden kolaylıkla geçiş yapabiliyorlar. Üçüncü bir geçiş formumuzda arkadaşlar suyun difüzyonuna verilen özel bir isim olan ozmoz. Suyun yarı geçirgen bir zardan geçişidir arkadaşlar. Buradaki ozmozdaki durum suyun az ol, e, suyun çok olduğu yerden az olduğu yere geçmesidir. Suyun az olduğu yer e, çok yoğun ortamdır arkadaşlar. Suyun çok olduğu yerse az yoğun ortamdır. Şöyle söyleyelim, mesela yarı geçirgen bir zarımız olsun arkadaşlar. Şöyle yeşille çizdiğim noktalar su molekülleri olsun. Farklı bir renkle çizdiklerimde arkadaşlar su içinde çözünmüş olan moleküller olsun. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar e, suyun çok olduğu yerden az olduğu yere gitmesi gerekiyor dedik. Su nerede çok? Burada. Yani A bölmesi ve B bölmesi diyelim. Su nereden nereye geçecek? A bölmesinden B bölmesine. Fakat hangi ortam daha yoğun dersek B ortamı daha yoğun bir ortam. Görüyorsunuz morla çizdiğim maddeler, yoğunluk sağlayacak olan maddeler burada. beş tane, A bölmesinde iki tane. Dolayısıyla su çok olduğu yerden yine az olduğu yere gitmiştir. Yani difüzyon mantığındadır yine. Fakat yoğunluk bakımından su az yoğun olan ortamdan çok yoğun olan ortama doğru gitmiştir diyebiliriz. Gelelim aktif taşımaya arkadaşlar. Bunlar pasif taşıma türlerimizde. Aktif taşımadaysa ne demiştik? Aktif bize A T P'yi çağrıştırsın demiştik. A T P harcanacak ve taşıyıcı proteinlerin, enzimlerin görev aldığını göreceğiz. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde geçecek. Arkadaşlar bu durumda az olan ortamdaki madde daha da azalacak. Çok olan ortamdaki madde daha da çoğalacak. Dolayısıyla biz burada bir eşitlik, ortam yoğunlukları arasındaki eşitlikten bahsedemeyiz. Bunu unutmayalım. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar size. Burada üç tane madde gösteriyorum. Burada beş tane madde gösteriyorum size. Aktif taşımada diyorum ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama madde geçer. Dolayısıyla az daha da azalacak arkadaşlar. Mesela bir tane kalacak. Bu iki tanesinin geçtiğini düşünürsek bu tarafa, görüyorsunuz çok olan ortam daha da çoğalacak, az olan daha da azalacak. Dolayısıyla bir eşitlik beklememiz söz konusu değil. Peki arkadaşlar, difüzyon hızını etkileyen faktörlerle ilgili konuşalım. Molekül ne kadar büyükse o kadar zor difüze olacaktır. Yani geçiş o kadar zor olacaktır. Sıcaklık arttıkça difüzyon hızı da artacaktır. Örneğin yazın bazı kokuları daha fazla almamızı düşünebilirsiniz. Yoğunluk farkı arttıkça yine difüzyon hızımız artacaktır. Örneğin şöyle düşünelim. Bulunduğum yerde parfüm sıkarsam bana yakın olan kişiler daha yoğun olarak alacaktır bu parfüm kokusunu ama daha uzaktaki kişilere daha az difüze olacaktır. Çünkü difüzyon için ne demiştik arkadaşlar? Ortam yoğunlukları eşitlenecek. Ortam yoğunluklarını eşitleyerek e, gaz molekülü ilerleyeceği için e, bu şekilde parfüm kokularında e, daha uzaktaki kişinin daha az alması söz konusu olacak. Difüzyon yüzeyini arttırırsanız, ne kadar geniş bir yüzey kullanırsak arkadaşlar o kadar fazla difüzyon gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Örneğin ıslak bir çamaşırı şu şekilde büzdürülmüş bir şekilde bir yerde koyarsanız mı daha çabuk kurur, açıp asarsanız mı daha çabuk kurur? Ne yapmış oluyoruz aslında? Yüzey alanını arttırmış oluyoruz. Böylece buharlaşma yüzeyini, yani bir nevi difüzyon yüzeyini arttırmış oluyoruz. Evet, ozmotik basınç ve turgor basıncı kavramlarını çok kullanacağız arkadaşlar. Ozmotik basınç eşittir emme kuvveti. Ozmotik basınç suda çözülmüş maddelerin yarattığı basınçtır. Yani su alma isteği emme kuvveti oluşturur. Turgor basıncı ise suyun çepere yaptığı bir basınçtır. Yani turgor için çeper lazım. Dolayısıyla biz turgor basıncını bitki hücreleri için kullanacağız. Ozmotik basınç ve turgor basıncı ters orantılıdır arkadaşlar. Ve ozmotik basıncı turgor basıncının ne kadar üstündeyse emme kuvveti de o kadar fazladır diyoruz. Ve ozmotik basınçla turgor basıncının dengelendiği bölgede ozmotik dengeden bahsedebiliyoruz. Örneğin arkadaşlar, şurada yine göstermek istiyorum size. Bir hücremiz olsun. Bir bitki hücremiz. Ve bunun içinde yüzde altmışlık bir glikoz çözeltisi olsun. Arkadaşlar yüzde altmış glikoz çözeltisi ne demek? altmış glikoz kırk su demek. Öyle değil mi? İçeride çözülmüş madde miktarı şu an, e, fazla sudan. Dolayısıyla burada bir başka hücreyle kıyaslayalım. Mesela yukarıya bir bitki hücresi daha kıyaslayayım. Bu da yüzde yirmilik bir glikoz çözeltisi olsun. Yani yirmi glikoz, seksen su. Hangisinin ozmotik basıncı daha fazladır dersek A ve B hücresi olarak bakarsak arkadaşlar, burada altmış madde var. Çözülmüş burada yirmi madde var. Yani A hücresinin ozmotik basıncı fazladır deriz. Peki hangi maddenin, hangi ortamın suyu fazla ve çepere daha çok basınç yapıyor? Burada kırk su vardı arkadaşlar. Burada seksen su var. Demek ki B hücresinin de turgor basıncı fazladır deriz. Şimdi arkadaşlar bu turgor basınçlarına göre, yani ozmotik basınçlara göre ya da turgor basınçlarına göre çözeltileri sınıflandırıyoruz. Ozmotik basıncı yüksek olan çözeltiye hipertonik diyoruz hücreye göre. Ozmotik basıncı az olana hipotonik diyoruz. Ozmotik basınçları eşit olanlara ise izotonik çözelti diyoruz. Hipertonik bir ortama bir hücreyi koyduğumuz zaman arkadaşlar su kaybederek büzülür. Bu büzülmesi olayına da biz plazmoliz diyoruz. Plazmoliz olan bir hücre su alarak eski haline geri dönerse buna da deplazmoliz diyoruz. Hipertonik ortama, özür dilerim, hipotonik ortama konulan bir hücre ise, yani hücreden bizim hücremizden daha az yoğunsa o zaman bizim hücremiz su alıp şişer ve turgor durumuna geçer. İzotonik ortamdaysa madde alışverişleri devam eder ama eşitlik, iki tarafın e, derişim eşitliği her zaman korunur arkadaşlar. Çeperi ve kontraktil kofulu olmayan hücreler daha da hipotonik ortamlarda kalmaya devam ederlerse daha fazla su alırlar ve şişerek patlarlar. Bu duruma da biz hemoliz diyoruz arkadaşlar. Yine ben bu durumları e, size çizerek göstermek istiyorum. Evet, ne var dedik arkadaşlar? Hipertonik olabilir çözeltimiz hücreye göre. İzotonik olabilir ya da hipotonik olabilir dedik. Şimdi hipertonik nedir? Hücreye göre yoğunluğu fazla. Burası eşit. Hipotonik hücreye göre yoğunluğu az. Buna göre bir ortam yapalım kendimize. A ortamı olsun ve ben buna B hücremi koyayım. Ne olacak ortam bizden? Hipertonik. Diyelim ki ortam yüzde yetmiş Glikoz çözeltisi. Bizim hücremizde yüzde otuzluk bir glikoz çözeltisi olsun. Şimdi arkadaşlar hücreleri birbirleriyle değerlendirelim. Hangisinin ozmotik basıncı yüksek, hangisinin turgor basıncı yüksek. Şimdi burada çözülmüş madde miktarım yetmiş glikoz, otuz su. Öyle değil mi? B hücresine bakarsam otuz glikoz, yetmiş su olduğunu görüyorum. Kimin çözülmüş maddesi fazla? Bakın A ortamının, yani A ortamında ozmotik basınç ve emme kuvveti fazladır diyeceğim. Dolayısıyla A ortamı benim hücremden ne yapacak? Su çekmeye başlayacak. E, glikoz da B ortamından fazla olduğu için içeriye de glikoz girişi göreceğim arkadaşlar. Ve ben bir süre sonra bu ortamda bu hücremin şöyle büzüldüğünü göreceğim. İşte bu büzülme olayına biz plazmoliz diyoruz. Plazmoliz olmuş bir hücrenin ozmotik basıncı artar. Çünkü içeriye hem madde alıyorum hem su kaybediyorum. Turgor basıncı ise düşer arkadaşlar. Ve olaya da biz plazmoliz deriz. İzotonik ortamdaysa durumlar eşit. Diyelim ki yüzde ellilik glikoz, yüzde ellilik glikoz. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Madde alışverişi durur diyemem. Madde alışverişi devam eder ama eşitlik her daim korunur. Eşitliği bozmak istiyorsak aktif taşımayla, yani A T P harcayarak bu eşitliği bozabiliriz. E, hipotonik ortama bakarsak arkadaşlar, bir tane C ortamı oluşturuyorum bu sefer B hücrem için. Neydi B hücrem? yüzde otuzluk glikoz çözeltisiydi. C hücrem bundan az olması gerekiyor hipotonik olduğu için. Diyelim ki yüzde onluk bir glikoz çözeltisi. Şimdi kimin ozmotik basıncı fazla arkadaşlar? Artık daha çabuk söyleyebilirsiniz bence. yüzde otuzda çözülmüş olan madde miktarı, yani ozmotik basınç daha yüksek. Dolayısıyla emme kuvveti daha yüksek. Ne yapıyoruz bu sefer? C ortamından B hücresine su alıyoruz. Glikoz da e, burada fazla olduğu için dışarıya doğru çıkma eğiliminde, zardan geçebildiği için biz bir süre sonra ne görürüz arkadaşlar? Hücremizin içine su girdi bayağı bir. Bu hücremizin şişmiş olduğunu görüyoruz. Şişme durumunaysa turgor diyoruz. Şişmiş bir hücrenin turgor haline gelmiş bir hücrenin turgor basıncı artarken ozmotik basıncı azalır. Eğer arkadaşlar bu bir çepersiz hayvan hücresi ise e, hipotonik ortamın hipotonikliği artarsa daha da fazla şişebilir. Eğer bir süre sonra bu hücre patlarsa arkadaşlar buna da Hemoliz durumu diyoruz. Plazmoliz olmuş bir hücrenin eski haline dönmesine de, ki nasıl eski haline dönebilir arkadaşlar? Bunu hipotonik bir ortama koymamız gerekir değil mi? Su alması için. O hale gelirse de bu duruma deplazmoliz diyoruz diyerek özetleyebilirim arkadaşlar. Örnek deneylerimize bakalım. Bakın yarı geçirgen bir zar yüzde kırk glikoz, yüzde yirmi glikoz. Kimin ozmotik basıncı fazla? Gördüğünüz gibi yüzde kırklı. O zaman su e, emme kuvvetinden dolayı bu tarafa geçecek, glikozlarsa karşı tarafa geçiş yapacak. Yine yüzde elli sükroz, yüzde otuz sükroz diyor. Bakın glikoz geçebilir fakat sükroz bir disakkarit olduğu için zardan geçemez. O yüzden sadece su geçişi söz konusu olacak. Su nerede fazla? Bakın burada elli su var, burada yetmiş su var. Su nereden nereye geçmek isteyecek? Yine çok olduğu yerden az olduğu yere doğru. Bir de arkadaşlar şu şekilde U borusu sorularımız var. Bu U borusunun A bölümüne yüzde beş maltoz koymuşum. B bölümüne ise yüzde on maltoz koymuşum. Maltoz ne demek arkadaşlar? Yani nasıl bir molekül? Disakkarit. Dolayısıyla maltozun geçişi söz konusu değil. E, yüzde on maltoz ne demekti arkadaşlar? doksan su, on maltoz. yüzde beş maltoz ne demek? doksan beş su demek. O zaman suyun nereden nereye geçtiğini göreceğiz arkadaşlar. A kolundan B koluna. Ama madde geçişi olmayacak çünkü maltoz geçemez. O yüzden biz bir süre sonra B kolundaki su seviyesinin ne yapmasını beklerim? Yükselmesini beklerim. Aynı zamanda B kolundaki maltoz çözeltisi daha çok sulanacağı için bu çözeltinin seyreldiğini söyleyebilirim. Yani çözeltinin derişiminin azaldığını söylerim. Fakat maltoz miktarı eşitlenemez arkadaşlar. Çünkü maltoz zardan geçemez. Peki büyük maddelerin taşınması, yani zardan geçemeyecek maddelerin taşınması için ne demiştik? Endositoz, içeri doğru. Endositoz ve dışarıya doğru egzositoz olayı gerçekleşebilir demiştik. Endositoz büyük maddelerin A T P harcanarak ve enzim kullanılarak içeri alınmasıdır. E, A T P kullanıyorsak arkadaşlar o zaman canlılıkta şarttır diyeceğiz. Ve yoğunluğu önemsemiyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun hep içeriye doğru alıyoruz. Ve zarın yüzeyini de içeriye bir koful yardımıyla arkadaşlar aldığımız için, e, zarın da yüzeyi küçülür. Katı madde alıyorsam içeriye fagositoz, sıvı madde alıyorsamsa pinositoz olayını gerçekleştireceğim. E, burada fagositoz için hemen size bir örnek göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar Şöyle bir amip çizmek istiyorum size. Ve burada da katı bir madde var. Amip arkadaşlar bu katı besin maddesini hücresinin içinde şöyle yalancı kollarını, yalancı ayaklarını uzatarak alıyor. Ve görüyorsunuz ki bir süre sonra bu katı besin maddesi bir kofulla hücrenin içine alınmış. E bu kofulu da hücre zarından oluşturduğumuz için arkadaşlar hücre zarının yüzey alanı azalır diyoruz. Ve daha sonra arkadaşlar şurada lizozom organelimiz var. Bu lizozom organeli bu içeriye alınan besin kofuluyla birleşiyor ve artık bu bir sindirim kofulu haline gelmiş oluyor ve besin burada sindiriliyor. Pinositozda ise arkadaşlar hücre sıvı bir maddenin etrafını çeviremediği için sıvı madde şöyle bir çöküntü yaratıyor. Buna da pinositik cep diyoruz. Daha sonra bu cebi kofulla sarıp yine hücrenin içine alıp lizozomla sindiriyoruz arkadaşlar. Her ikisinde de hücre zarının yüzey alanı azalır ve A T P miktarı harcanacağı için azalır. Evet, egzositozdaysa arkadaşlar büyük maddeleri yine A T P ve enzim kullanarak dışarıya atıyoruz. Yine canlılık şart ve yoğunluğu önemsemiyorum. Her türlü dışarıya atıyorum. Ve bu sefer dışarı attığım maddenin kofulunu zara geri kattığım için hücre zarındaki yüzey alanında genişleme görüyorum. Bakın arkadaşlar, endositozda içeriye maddeyi alıyorum ve sindiriyorum. Egzositozdaysa içeride biriktirdiğim atıkları dışarıya gönderiyorum. Endositoz ve egzositozda taşıyıcı proteinler yok. Geçişlerde taşımanın yönü etkili. Dediğimiz gibi iç ve dış madde yoğunlukları önemli değil. Prokaryot canlılarda endositoz ve egzositoz görmüyoruz arkadaşlar. Çünkü zaten prokaryot canlılarda bir koful oluşumu olamadığı için, zarlı organel olmadığı için bu şekilde taşımalar gerçekleştiremiyor. Aynı şekilde çeperi olan bitki hücreleri de yine endositozla içeriye madde alımı yapamıyor. Ama egzositozla e, zar çeperlerindeki boşluklardan dışarıya atabiliyor. Evet arkadaşlar, bu e, posterimize ulaşmak için yine Q R kodumuzu okutabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.